Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kanalımızın ilk korku oyununu oynayacağız. Bunlar kimler? Soğuk duvarlar, karanlık falan filan, ne diyor bu? Kabus var. Zor, normal, kolay. Acemi. Bence acemi diyelim. Çünkü sonra da şey yaparım ben. Görünüşe göre bu evin sahibi Bay falan filan çok zengin bir adammış ve bu benim için iyi bir anlama geliyor. Yapmam gereken tek şey çantaları toplamak. Adam bir süre önce ortadan kaybolmuş. Bu işten sonra hazır olacağım. Bulunacak çantalar altı. Canavarın konumunu görmek ve uzak durmak için göz simgelerini biriktir ve kullan. Kullanarak hareket ettir, gezin ara. O aşırı değişik bir şey var lan bunun. Da. Hassasiyet. Şuru. Bu nasıl bir hassasiyet ya? 0.3'e ekleyince de şey oluyor. 1.3 evet. İyi. Bir bakalım. Bu nedir? Açamıyorum. Oyun çok değişik lan. Şu nedir? Bura nasıl bir oğlum? Kitap var. Burada kapı var. Ha, kendim gideceksin. Ben de tıklıyorum kapıya doğru. Tamam kanka. Harita bu kadar hemen. Var şunları. Acemi diye başlamışım ya, ondan böyle. Yoksa kendim gezeceğim onları. Görmedim sonra. Of, o da neydi? O ses neydi? Çömelme yok mu, adam göremezsin. Adam buraya geliyor galiba.
Ya pencerede yok ki. Bu şey nereden geliyor? Bu çöpler nerede ya? Abuzer nerede acaba? Al şunu. Ne diyor? Bir kol. Asla falan filan diyor. Burası garip görünüyor. Birisinin burada olduğunu hissinden kurtulamıyorum ama burası boş, eminim kontrolü. İçimden bir ses gelecek mi? Ben korkak derim, ben cesaretli, cesur biriyim. Olsun. 6 tane torba toplayacağım. O ne öyle? Benim bir an çok korktum. Bu ne? Ha, yeni yeni keşfediyorum. Bari Müge Anlı izleyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Alt kattasın. Aa, kaç. Adam beni yiyecektir lan. Ağlama ağlama apa hayvan. Mübarek ev kocamandır. Gel buraya. Ama direkt koşuyorum da. Şundan. Bu ne lan? Jant mı lan? Bura nere? Nasıl bir bakış açısıdır lan? Ay bir çuval tek kaldı. Çık lan çık. Bunlar kapı mı? Bismillahirrahmanirrahim. Bir şeyler kesinlikle yanlış. Ya sen yanlış düşünüyorsun, ondandır. Harbiden bir şeyler yanlıştı. <laughs> Yeterince var, burayı terk etsem iyi olur. Salak gibi buraya girdim, terk etsem iyi olurdu. Bu ses ne lan? Mübarek labirentteyiz. Bana soba bulsun. Çık şuradan. Ya bu geldiğim yer mi ya?
Arkadaşlar çıkışı buldum. Ne yapacağım? Finali atlasak mı acaba? Sonra kanka. Lütfen bekle. Finali de atayım sonra gideriz. Ne diyor? Soğuk duvarlar falan filan. Ha, bölüm 2. Hastane muhafızı. Bölüm 3. İyi çocuk okulu koruyor. İyi çocuk. Cadı köşkü. Şeker mi şaka mı? Çift bela. Geçmişin çığlıkları. Sonsuz mod. Uzamadı. Çok oyuncu. Charlie Hastanesi. Bu neydi lan şimdi? Korkunç değildi aslında. Ama siz de korkunç bir oyun önerebilirsiniz. <laughs> Yani ne diyeyim. Kilidin nasıl açılıyor? Ha neyse, bana korku oyunu bulun. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. İyi günler. Belki bugün bir video daha gelebilir. Bilmiyorum. Görüşürüz arkadaşlar.